Ma bi xêr.
Evet, selamet, hoş geldin.
Nu nas kerd?
Na, sağda
Ha, çi esto, çi çin o, çitur seno voro?
E, valla gösme de hiç ama yasu baba, bu memlekette.
Nika kes çin o, kes.
Nika kes çin o, xam nîya.
Ciran miran nîne çes?
Ya yeni, yeni, yine aynı tantana, aynı şey, aynı.
Ha.
Gösme de, daha da yok.
Ya. Bonus tuk na îtkar.
Ya bon se ke ca çin o baba, burada, burada yer yok, burada, burada ev, burası ca yok. Burada falan ki, o geç so bile de şimdi hesas bir şey yok.
Ya, dew bîna. Ama îta, îta ca çin o vana, hema?
E, burada, burası, burası ya o ca ling yok, ayak izidir ha, ca ling yok.
Ray esto yanî.
Fece ray kutucu. Eskiden vatene sen kutude gavanê, na gavan, vatene ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, dim hele figürtene, ama Xizir habini.
Tirmeso.
Kirmanckî qesey bikerî ma.
Ya, Kirmanckî qesey bike. <laughs>
Evet. Rind me, şükür rind me. Hata nika vore çinê bî, nika hona tede vora, ne? Ne olacak?
Ya.
İşte.
Ne, vas vetene to uza ra?
Vore rind a ya.
Ha.
Danga mal dame ra.
Maşallah rind a ha.
Mal verdame ra. <laughs> Evet.
Danga kenen ma?
Ya.
Ha.
Sen, ti se kena, çutir ya, rind a?
Ez kî rind a valla, se bikerîne.
He, Allah iyilik versin.
Ama elmalar olmasa ne yiyecekler? Şimdi biz burada elma yetiştiriyoruz. Yani satlık amaçlı, ticaret amaçlı. Ama elmaların üzerinde bir takım elmaları bırakıyoruz. Bize diyorlar ki siz diyorlar bu elmaları niye bırakıyorsunuz ya? Tembelliğinize mi toplamıyorsunuz? Ama değil aslında. Biz bunları bırakıyoruz. Kış aylarında kuşlara yem olsun. Kuşlar kendi yiyeceklerini karşılasınlar. Ee, özellikle saksağan kuşları, yaz aylarında hiç görünmeyen saksağan kuşları kış aylarında buraya gelip ihtiyaçlarını gideriyorlar. Yiyeceklerini gideriyorlar.
Unumuzu eliyoruz. Mayamızla güzel yoğuruyoruz. Tuz, maya.
Köy mayası mı?
Evet. Bekletiyoruz. Hamurumuz ekşiyor. Sonra küntliyoruz. Pişiriyoruz. Sac ekmeği. Bu bugün açılmıyor bir var ki.
Ah. Kızarmış hali. Köy ekmeği.